Namazlarda okuduğumuz bazı kelime ve cümleler. Euzu Besmele. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden merhameti ve bağışlaması bol olan Allah'a sığınırım. Besmele. Bismillahirrahmanirrahim. Merhameti ve bağışlaması bol olan Allah'ın adıyla. Tekbir, Allahu Ekber. En büyük Allah'tır. Rükûda söylediğimiz Subhan Rabbiyel Azim, Subhan Rabbiyel Azim, Subhan Rabbiyel Azim. Ey büyük Rabbim, seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ey büyük Rabbim, seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ey büyük Rabbim, seni bütün noksan sıfatlardan sen tenzih ederim. Rüküden kalkarken söylediğimiz Semiallahu limen hamide. Allah kendisini hamd edenleri işitti. Secdeye giderken söylediğimiz Rabbena lekel hamd. Sen bizim Rabbimizsin, sana hamdolsun. Ve tekrar Allahu Ekber, en büyük Allah'tır. Secdede söylediğimiz Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la. Ey yüce Rabbim, seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ey yüce Rabbim, seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ey yüce Rabbim, seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ve namaz bitimi selam. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.